Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Can, umarım herkes iyidir. Bugünkü videoda sizlere piyasalarla alakalı yeni yükseliş haberlerini vereceğim arkadaşlar. Gram altın yatırımcılarını çok sevindirecek haberlerim var. Gram altında yükselişe geçiyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda BIST'te yeni rekorlara doymayacak arkadaşlar. BIST'te de yeni hedefimizi açıklayacağım. Onun dışında ons altın, Brent ve Bitcoin'de de yönlerimizi göstereceğim arkadaşlar. Şimdiden herkese güzel bir hafta sonu dilerim. Pazartesi gününün bereketi üstünüzde olsun arkadaşlar. Haberlerle ben başlamak istiyorum öncesinde. Çok güzel haberlerimiz var. Piyasaları etkileyecek haberlerimiz var. Arkadaşlar dediğimiz gibi kripto piyasaları bir tek adam rejimindeydi. Şu an iki adam rejimine ilerledi. Bu çoğalacağa benziyor arkadaşlar. Bir sonraki adam kim olacak ben de bilmiyorum artık. Elon Musk yine Bitcoin ile alakalı bir tweet attı arkadaşlar. Takip etmeyenler için kripto yatırımcısıysanız eğer Elon Musk'ı ve CZ yani Binance'in sahibini takip etmenizi öneririm arkadaşlar. Çünkü hareketler artık buna göre belirleniyor. Dediğim gibi bildirimleri de açarsanız arkadaşlar güzel karlar edeceğinize inanıyorum açıkçası. Çevirmek gerekirse Bitcoin'in kışı zor geçireceğini ama sonrasında bu işi becereceğini, yani Bitcoin'in yükseleceğini söylüyor kıştan sonra aslında. Aslında olabilir, evet, dediği gibi şu an bir ayı piyasası, zaten ayı piyasaları mevsimlik oluyor. Bu geçtiğinde zaten yükselişe devam edecek arkadaşlar ama önce zaten 12.000 seviyelerine kadar bir düşüş bekliyorum. Zaten biraz sonra analizde bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Onun dışında arkadaşlar güncel akaryakıt fiyatlarına bakmak istiyorum. Bu hafta için arkadaşlar 102 dolar bir hedefimiz var Brent petrolde. Bunun gerçekleşeceğini düşünüyorum açıkçası. İlk hedefimiz 97 seviyesi, bu kırıldığında da 98 ve 99 gelecektir arkadaşlar. Burada bir motorin ve benzinde bir artış görebiliriz bu haftadan sonra. Şu an güncel fiyatlar 26 seviyesinde. 26.38 motorin, 22.68 benzin olacak şekilde arkadaşlar. Otogaz zaten 11,4 seviyesinde. BIST'e gelecek olursak arkadaşlar, BIST'te benim parantezini açmak istediğim bir olay var arkadaşlar. Bildiğiniz gibi şu an BIST'te bir boğa dönemi var. Fakat bir de küresel piyasalarda bir endeksler var. Onlar da geçen hafta artıda kapattığı için BIST'te ayrı bir etkisi oldu. BIST'te ayrı bir ralliye soktu. Bu hafta da bu devam ediyor arkadaşlar. Şöyle göstermek gerekirse negatif açan piyasalarda yine yükseliş sürüyor. DAX özellikle zaten bizim endeksimize çok koreledir. Artıda devam ediyor arkadaşlar. Bizim endeksimizi küresel endeksler de destekler. Bunu bilmemiz lazım. Yabancı yatırımcının önemi çok büyük borsamızda da. Küresel endeksler pozitifte olduğu sürece Borsa İstanbul'da yeni rekorlara doymayacaktır arkadaşlar. Aynı zamanda 4600 hedefini çağırmıştık. Ta ki 3600-700 arasında bir banttayken demiştik arkadaşlar 4600-4500 seviyeleri gelecek ve o seviyelere geldik arkadaşlar. 4600'ü tamamen rakam olarak görmese de görecektir arkadaşlar yakın bir zamanda ve bugün yeni hedefimi de açıklayacağım. Borsa İstanbul'la alakalı Beraber bakacağız Borsa İstanbul'a. Evet arkadaşlar, dediğim gibi geçen hafta 4552 seviyesinden kapamıştı. Sonrasında zaten 55 seviyelerine devam etti arkadaşlar. Bugün tekrar çok güzel gidiyor. Dediğim gibi %2, %2,5'a varan bir yükseliş çok iyi arkadaşlar. Borsa İstanbul'daki rally'nin ben kısa sürede söneceğini düşünmüyorum. Hele şimdi şu an ayın 14'ü, soracak olanlar için 14 Kasım. Yarın genel ülke genelinde bildiğiniz gibi bir maaşlar alınacak, paralar alınacak. Bildiğiniz gibi yatırım arkadaşlar maaşlarla yapılıyor. İnsanlar maaşlarının %30'unu, %40'ını, bazısı %50'sine kadar yatırıma koyabiliyor. Yarın ben Borsa İstanbul'un 4600 seviyesini kıracağını düşünüyorum açıkçası. Bunu da not edelim. Bugün bu videoyu izleyenler arkadaşlar kazandığında yazabilirler yorumlara. Ben de ona göre bunu paylaşırım arkadaşlar. Geçecek olursak CZ arkadaşlar bildiğiniz gibi FTX ile bir dalaşın içine girdi. FTX'i ifşa etti aslında Twitter üzerinden ve bu da kriptolarda bir satışa neden olmuştu. Şimdi arkadaşlar CZ bildiğiniz gibi Binance'in başındaki insan. Evet, çok güçlü bir insan. Fakat şu an kripto piyasalarının güveninin kalmadığını o da biliyor. Ne dese artık olmayacak. Bir somut bir eyleme geçmesi gerekiyor arkadaşlar. Kurtarma fonu, yani FTX şu an kripto piyasasının en büyük ikinci marketiyken battığına göre arkadaşlar Binance'e de %100 kimse artık güvenmiyor. Bunun için arkadaşlar kurtarma fonu açıklamış CZ tarafından. Şöyle burada kurtarma fonuyla alakalı FTX ile ilgili zararlardan bahsediyor. Kurtarma fonu haberi geldiğinde arkadaşlar Bitcoin'de 17.500'e doğru, yani bizim eski güçlü desteğimize doğru bir hareket oldu. Ama ben bunu kurtarmayacağını düşünüyorum. Ne kadar kurtarma fonu olsa da kriptolarda satış devam eder. Bu aslında yeni satanlar için bir fırsat gibi bir yorum yapılabilir arkadaşlar. Hedefim 12.000 dolar olacak arkadaşlar. Şimdi hatta grafiklere geçip bunlara detaylı bakmaya başlayalım. Bitcoin'den başlamak gerekirse arkadaşlar şöyle bir bakalım. Arkadaşlar buradaki yükselişle beraber ben çanak formasyonu öngörmüştüm. Fakat tam burada yükselmeden önce FTX haberi geldi ve şu anki kriptonun durumu belli zaten. 16.600 seviyelerine düşmüş geri arkadaşlar. Sabah saatlerinde 17.000 seviyelerindeydi. Bizim zaten en güçlü desteklerimizden 12.000 desteği. Bunun da geldiği yer zaten şuradan geliyor arkadaşlar. Ben bunun altına düşeceğini düşünmüyorum açıkçası. Düşse bile iğne olarak bırakır. Ama bu kış Elon Musk'ın dediği gibi Bitcoin için zor geçecek arkadaşlar. Şöyle göstermek gerekirse bizim için 18.000 seviyesi çok kilit seviyedir. 18.000'e kadar yukarı alımlar, böyle güzel haberler gelebilir. Fakat kırmadığı sürece aşağı trendin devamını ben Bitcoin'de bekliyorum açıkçası. Şunları da şu an için silelim zaten.
Bu haberlerden sonra Bitcoin'de 30.000 seviyeleri biraz zor olur. Dediğim gibi arkadaşlar 12.000 seviyesine doğru şu an tren kalktı. Şu an yoldayız arkadaşlar. Borsa İstanbul'da ise BIST 100'de ise arkadaşlar yeni hedefim 5700 seviyesi olacak. Bu hedef için 2023'ün ilk yarısına kadar, yani ilk 6 aylık periyotta arkadaşlar bu hedefin geleceğini düşünüyorum. Hatta daha öncesinde ama dediğim gibi arkadaşlar bazen ayı piyasasına girdiğinde mesela şuradaki 4050 seviyesi aslında şu andan itibaren çok büyük bir destek noktasıdır. Atıyorum bu 4800'lere 4900'lere gelip sonra bir çekilme yapabilir 4500'lere. Burada da 1, 2, 3 ay belki kayıp yaşayabiliriz. Ama arkadaşlar ibareler yalan söylemez. Dediğim gibi 4600 demiştik. Ta şu seviyeden yani 3600'lerden 4600 demek gerçekten yürek ister arkadaşlar biraz. O zaman da kimse zaten Borsa İstanbul hakkında hedef bile vermiyordu. Burada zaten gördüğünüz tüm analizler hiçbirini silmiyorum. Video video katlanarak gidiyor zaten. Göz yorulmasın diye bazı gereksiz yerleri kaldırıyorum. O kadar arkadaşlar. Yani burada gördüğünüz geri çekilme ve yükseliş bile gerçekleşmiş. Yani okun büyüklüğüne bakmayın arkadaşlar. Burada tam buradan demişiz ki bir geri geliş, sonra da yükseliş ve aynı şekilde devam etmiş. Dediğim gibi BIST analizlerimiz şu ana kadar bizi yanıltmadı. Ben bunun da yanıltmayacağını düşünüyorum arkadaşlar. 5700 benim 2023'ün ilk yarısında beklediğim seviye olacak. Buna korele şekilde de hisselerde de artışlar gelir arkadaşlar. Dediğim gibi BIST bu şekilde daha da inşallah herkese bereketli olur. Rallilere ralli katar diyelim arkadaşlar. Arkadaşlar gram altına gelecek olursak, gram altına geçen hafta bir video çekmiştim ve videoda demiştim ki bu sefer geliyor arkadaşlar. Ucuna geldik. Gördüğünüz gibi grafiğimizin de ucuna geldik. Kasım Aralık ayları gram için çok önemli demiştik. Çünkü zaten tüm tarihte böyleydi arkadaşlar. Kış ayına girişte, yeni yıla girişlerde Kasım Aralık aylarında altınlarda, emtialarda önemli yükselişler olur. İnsanlar yatırımını yapmaya başlar arkadaşlar. Nasıl ayılar veya sincaplar fındıklarını topluyor arkadaşlar kışa girerken, kış erzağı olsun vesaire. Bizde de arkadaşlar bu şekilde bir gelenek vardır ve gelenek yine bozulmadı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 1060 seviyesini ben aylar önce gösterdim arkadaşlar. Yani bu seviyelerden <clears throat> göstermiştim size daha 960'lardayken. 1060 seviyesi arkadaşlar eski rekor, bu rekoru kırdığı an öncelikle arkadaşlar 1260 seviyesi Sonrasında da 1500'e kadar gram ralliye başlayacak arkadaşlar. Gram tutanlar varsa, tutmayanlar varsa her geri çekilmede mantıklı olur arkadaşlar. Çünkü bir kere bildiğiniz gibi Borsa İstanbul'daki gibi bir kere ralli başladım arkadaşlar. Bu ralliyi durdurmak zor oluyor. Dediğim gibi 1-2 ay devam ediyor yavaş yavaş şekilde. Gram altın yatırımcısını sevindirecek haber arkadaşlar. Gram altında beklediğinize değecek diyelim. Son olarak ons altına geçiyorum. Ons altında arkadaşlar hem gram altını etkiliyor dediğimiz gibi. Zaten fitilini ons altın yaktı aslında gram altının. Şöyle göstermek gerekirse arkadaşlar bizim FX tarafında yaptığımız işlemler devam etmekte. Bunun da buradan bilgisini verelim. Ons altında da bu hafta yükseliş bekliyorum. Dediğim seviye 1795'i bekleyeceğim arkadaşlar. FX hesabımızda da işlemlere tam gaz devam ediyorum. Bu hafta 5000 dolarla başladım. 7500 dolara kadar bunu çıkarmaya çalışacağız arkadaşlar. Canlı işlemlerle belki daha üstüne çıkacak, 8000-9000 dolarları göreceğiz. Hepsi canlı canlı arkadaşlar. Ben işlemlerimi paylaşacağım Twitter ve Telegram üzerinden. Aynı zamanda Öz Ailesi grubuna da ücretsiz şekilde katılıp birebir ilerlemek isteyenler bana yazabilir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.